Hakkari'nin Dağgöl Mahallesi'nde yaşayan üç çocuk annesi Süreyya Çiftçi ev ekonomisine katkıda bulunmak için eşiyle birlikte kurban kesti. Hafta sonu eşiyle birlikte bir düğün salonunda çaycılık yapan Çiftçi, Kurban Bayramı'nı fırsat bilerek eşiyle kasaplık yaptı. Kurbanları kesmedeki maharetiyle kasaplara taş çıkaran Çiftçi, kadınların her alanda var olabileceğinin güçlü bir örneği olarak takdir topluyor. Ev ekonomisine katkıda bulunmak için kurban kesimi yaptıklarını ifade eden Çiftçi sözlerine şu şekilde devam etti.
Eşimle beraber düğün salonunda çay ocağında çalışıyoruz. Çay işsiziz. Bugün de bayramdır. Kurban bayramı geldi. İki tane kurban vardı, kestik. Daha önce de yaylada zaten çalıştım. Annemin babamın koyunlarına baktık. Yani bu işi yapmayı biliyorum. Koyun kesmeyi. Bir kasapta da çalışabilirim. Elimden gelen işler bunlar.
Baba kurbanı xatir bin.